Değerli insanlar, Trabzon hurması ya da cennet hurması diyoruz. Bu meyve vermiyor diye. Bir tropikal Toprak TV diye bir arkadaş çekiyor işte. Onlar hiç dinlemeyin, onun bir şey bildiği yok. Trabzon hurması diyelim ki bunu budayacak mıyız? Meyve vermiyor diye. Obur dalları. Kesinlikle obur dalları bunu budarsak bu yabanidir. Ondan dolayı ben istediğim işlemi yapabiliyorum. Tekrar buradan obur dallar geliştirecektir. Dolayısıyla siz buna budama yapmayacaksınız. Diyelim ki yaptık, yanlışlıkla yaptık. Hemen ne yapacaksınız? Yaralı bölgeye çamurla saracaksınız. Şurada obur dal yukarıdan aşağı doğru bakayım bakın. Yukarıdan aşağı doğru sarın. Burada obur dal gelişme ihtimali yok. Bu yabani olduğu için ben her türlü işlemi yapabiliyorum ama aşanmış olsaydı bu işlemi sarabilirsiniz böyle. Yani yaralamayın. Ha, bu. Diyelim ki burada obur dal geliştirmek istemiyoruz. O zaman ne yapacaksınız? Şurada var ya, şu dallar gelişmesini istemediğimiz dallar değil. Şurada sararsam ben iyice oksijenle temasını kesersem iyice saracaksınız. Bunu iyice kapatıp kapatıp yani şu yapraklar tamamen içeri doğru kapanacak. Katlaya katlaya ben gidiyorum bak. Burada hiçbir şekilde bu ne olacak? Hem yara almamış oluyor. Yara aldığı zaman bitkilerde yara aldığı zaman hem hastalık kapıyor. Hastalık kapmaması için ne yaptım? Hem sardım hem de bu dallar gelişemeyecek. Artık bunu budamanıza falan gerek kalmıyor. Neden? Ben hapsettim bunu. Güneşle irtibatını kestim. Dolayısıyla hiç budama yapmadan büyük ağaçlarını yapabilirsiniz. Küçük dallarını da yapabilirsiniz. Bunda oldu. Burada buradan denilen hiçbir şey kalmadı. Şurada buradan ve meyve vermeyen dal hiçbir şekilde kalmamış oldu. Ha bazıları diyorlar işte keselim, doğrayalım, bilmem ne yapalım, meyve işte çok verimli oluyor. Yaralamayın arkadaşım, bilmiyorlar. Bunlar acemi, acemi. Hiçbir tecrübeleri yok ya. Anasını ağlatıyorlar. Yapmayın bunu. Bu şekilde tamamen şunları da tamamen kapatabilirsiniz. Bu kapandığı sürece bu meyve, bu yabanidir zaten.